Accessland'e hoş geldiniz. Hiç harika bir kıyafetin resmini gördünüz mü? Ve sonra o kombini kendiniz için kopyalamayı denediniz mi? Kıyafetleri parça parça dikkatlice satın alıyorsunuz. Renkleri ve stili kopyalamaya özen gösteriyorsunuz. Bütün bu çabanın ardından yeni kıyafetinizi deniyorsunuz ve resimdeki adama hiç benzemediğinizi fark ediyorsunuz. Muhtemelen küçük ama önemli bir faktörü, yani vücut tipini gözden kaçırmışsınız. Muhtemelen fotoğraftaki adamla aynı vücut tipine sahip değilsiniz. Sonuç, onun için işe yarayan senin için işe yaramıyor. Bu videomuzda vücut tipinize göre nasıl giyinmeniz gerektiğini göstererek gelecekte bu hatadan nasıl kaçınabileceğinizi öğreteceğiz. Başlamadan önce birkaç temel kuralımız var. Vücut tipiniz ve şekliniz her zaman moda trendlerine göre tercih edilmelidir. Vücudunuzun en iyi yönlerini vurgulamayı ve dikkati istenmeyen özelliklerinizden uzaklaştırmayı öğrenin. Haydi konuya girelim. İlk vücut şekli üçgen. Çoğu erkek özellikle yaşlandıkça vücutlarının üst kısmına göre bel ve kalça çevresinin daha büyük olmasına yatkındır. Bu tabanı belde ve ucu yüzde olacak şekilde doğal bir üçgen oluşturur. Üçgen vücut şekline sahip olmak kötü durumda olduğunuz anlamına gelmez. Ancak tüm vücudunuzu orantılı gösterecek kıyafetleri bulması konusunda zorluk yaratır. Erkek kıyafetlerinin çoğu tam tersi bir etki düşünülerek tasarlanmıştır. Yani üst kısmı geniş, bel kısmı daha dardır. Kıyafetlerinizle denge ve şekil oluşturmak sizin için önemli bir husustur. Üçgen vücut tipine sahip erkekler peki nasıl giyinmeli? İlki kişiye özel desenli blazerler. Düz pantolonlarla kareli blazerler ve bedene oturan yelekler giyin. Baskıların ve düz renklerin karışımı şekil yansıtması yaratacak ve odağı geniş belden uzaklaştıracaktır. Dikey şeritleri tercih edin. Bu desen vücudun üst kısmını uzatan ve incelten aerodinamik bir etki yaratır. Yatay şeritler ancak göğüsten yukarıya doğru görülebiliyorsa tercih edilir. Yapılı omuzlara sahip ceketler giyin. Ceketlerin sarkık omuzlar, örneğin bomber ceketler zaten eğimli olan omuz çizginizi abartacaktır. Yapılandırılmış omuzlar örneğin bir pardösü üzerinde çerçevenizi tamamlar. Bele kadar genişleyen kroveze ceketler yerine tek düğmeli ceketleri tercih ederek daha rahat ve ince bir duruş elde edebilirsiniz. Ceketlerinizi üst kısmı yapısal bir kesime sahip olacak ancak bel çevresinde ekstra alan sağlayacak şekilde tasarlatın. Daha parlak renkli panelleri kullanın. Göğüs ve omuzlardaki desenler ve ayrıntılar dar üst gövdenin genişletilmesine yardımcı olur. Göğsünde renkli paneller olan Ancak orta kısmında gri, lacivert veya siyah gibi zayıflatıcı koyu renkte kazaklar ve sıfır yakalı tişörtler giyin. Üçgen vücut tipine sahip erkeklerin uzak durması gereken kıyafetler nelerdir? Vücuda oturan polo tişörtler ve yuvarlak yakalar. Bu tarzların her ikisi de beldeki yuvarlaklığı vurgularken boyun ve omuzların ince görünmesini sağlar. Daha parlak renkler ve yoğun baskılar. Cesur ve parlak desenler dikkatleri üçgen şeklindeki gövdenize çeker. Bunları kıyafetinizde cep mendili, gözlük, çorap ve spor ayakkabı şeklinde vurgu olarak kullanın. Kalın kemerler yalnızca belinizin genişliğine dikkat çekecektir. Dar kalıplar ve aşırı dar kesimler. Daralan pantolonlar bakanın gözünü vücudunuzun merkezine çeker. Bunları silüetinize orantı katacak geniş ve düz bacak kesimleriyle değiştirin. Yüksek kontrastlı kemerler, dikkati bel çevresine çeken, yüksek kontrastlı renkli veya desenli kemerlerden kaçının. Bunun yerine daha dar, bele odaklanmayı en aza indirmek ve daha uyumlu bir görünüm yaratmak için daha ince bir kemer tercih edin. Gelelim ikinci tip vücut şekline, ters üçgen. Bu vücut tipinin şekli tabanı omuzlarda ve ucu göbek deliğinde olan büyük ters üçgendir. İyi gelişmiş göğsünüz ve omuzlarınız belinize ve kalçalarınıza kıyasla önemli ölçüde daha geniştir. Muhtemelen her hafta spor salonunda kıskanılacak bir kas geliştirmek için saatler harcıyorsunuz. Spor salonundaki yoğun antrenman seansları vurgulanmış omuzlara, uyluklara ve dar bir bele neden olur. Çoğu üretici formsuz erkeklere hitap ettiğinden bu vücut tipi için raftan kıyafet satın almak zor olabilir. Ters üçgen vücut şekline sahip erkekler için giyim nasıl olmalı? Şimdi ona bir göz atalım. Amacınız formda ve fit vücudunuzu sergilemek olmalıdır. Kaslıysan ne giymelisin? Görsel karmaşayı azaltan ve vücudunuzun temiz, keskin hatlarını vurgulayan, bedeninize tam oturan kıyafetler giyin. İyi gelişmiş üst gövdenizin oranlarını dengelerken orta bölgenize ve alt gövdenize hacim katın. Yatay şeritler nispeten dar olan belinizi genişletmek için özellikle aşağı doğru olmalıdır. Dar kesim gömlekler inanılmaz fit vücudunuzu göstermek için gömlek giymelisiniz. Vücudu saran kostümler giyerek bunu haykırmak değil, zindeliğinizi incelikle ima etmek için idealdir. İnce pamuklu polo gömlek, spandex karışımı geniş omuz ve göğüs bölgesinde esneme sağlarken bel çevresinde özel bir görünüm oluşturur. Normal ve yakalı tişörtlerin yaka şekli göğsünüz üzerinde daraltıcı bir etkiye sahiptir ve gözleri aşağıya ve göğsünüzün en geniş kısmından uzaklaştırır. V yakalı tişörtlerden uzak durun.
Düz paça, pantolon ve kot pantolon. Erkek skinny jean pantolonları tavuk bacaklarınızı vurgulayacaktır. Dar kesim pantolonlar iyi iş görecektir. Desenli pantolonlar, kamuflajlı şortlar veya kareli pantolonlar giymek nispeten geniş üst bedeninizden dikkati dağıtır. Sporcular kasık bölgesi çevresinde geniş pantolon bulma konusunda ortak sorun yaşarlar.
Dördüncü vücut şekli oval. Daha iri bir erkekte gövdenin ortası omuzlardan ve kalçalardan daha geniştir. Oval vücut tipine sahip erkekler biraz daha ince ve çerçeveli kıyafet giymelidir. Basit ve karanlık renkler, düz renkler her zaman çok iyidir. Pantolonun beli her zaman rahatça bol olmalı, asla kemerleri sıkıştıracak veya kırıştıracak kadar sıkı bağlanmamalıdır. Erkek askıları belki de en iyi arkadaşınız olabilir. Fırsat bulduğunuzda bunları giyin. İster kemerli ister askılı olarak giyilsin, pantolonlar her zaman doğal bel kısmında giyilmelidir. Bu sayede yukarıya doğru sıkmak yerine karnınızın alt kısmını rahatça sarabilir. Göbeğinizin kemerin ya da pantolonun belinin önüne doğru sarkmasını istemezsiniz, değil mi? Pileler idealdir. Oturduğunuzda pantolonunuzun hafifçe genişlemesine yardımcı olur ve geniş kalçalı erkekler için biraz rahatlık sağlar. Gömleklere gelince sıkışma ve kırışıklıklardan veya daha fazla hacim kazandıran kabarmalara sebep olan, yani çok bol gömleklerden kaçınmak son derece önemli. Size uygun bir marka bulun ve gömleklerinizi aslında mümkünse kendinize özel yaptırın. Daha geniş bir yaka açıklığı, özellikle boyun ve yüz geniş olduğunda iri erkekler için çok iyi sonuç verir. Ceketlere gelince koyu renk, tek sıra düğmeli ve hafif dar kesimli olanlar tercih edilmeli. Bu tür ceketler iri yapılı erkekler için iyi bir ceketin gerçekten anahtarı. Ceket gövdeye bir çerçeve vererek onu iki dar çizginin ortasına yerleştirir ve hemen hemen her kıyafete değerli bir katkı haline getirir bu tek düğme. Papyon kullanmak ideal olabilir, kravattan kaçınmanızı öneririz. Papyon hayranı değilseniz yeterince geniş ve daha da önemlisi kemere ulaşacak kadar uzun bir kravat işe yarayacaktır. Oval vücut tipine sahip erkeklerin uzak durması gereken kıyafetlere gelince, gövdeye sıkı oturan kıyafetler kötü bir seçimdir ve çok dar kıyafetlerin içine sığmaya çalışmak en kötü seçimdir. Bu vücudun hacmini vurgulamaktan başka bir işe yaramaz ve ayrıca sizi çaresiz gösterir. Desenler ve görsel karmaşa, bu da kötü bir fikirdir. Dikkati orta bölüme çeken her şey gibi gözü tüm vücut boyunca pürüzsüzce yönlendiren, dikkati yüzünüze odaklayan kıyafetler üzerinde çalışmalısınız. Yüksek belli pantolonlardan kaçının. Çünkü yüksek belli pantolonlar dikkatleri göbeğinize çekerek göbeğin daha da belirgin olmasını sağlar ki bunu istemiyoruz. Daha orantılı bir görünüm oluşturmak için normal veya biraz daha düşük belli pantolonları tercih etmelisiniz. Kesinlikle yatay çizgili gömleklerden uzak durun. Yatay şeritler orta bölümü görsel olarak genişletebilir. Bu da oval şekilli vücutlar için tamamen ters etki yaratır. Bunun yerine daha ince görünüm yaratmak için dikey çizgili veya düz renkli gömlekleri tercih edin. Belinizi sıkan kemerlerden uzak durun. Daha hoş bir görünüm için kemersiz olmanızı öneririz. Beşinci vücut tipi trapezoid. Ortalama bir yapı, çoğu tasarımcının tasarımlarının temeli olarak kullandığı bir vücut tipidir aslında. Başka bir deyişle küçük ayarlamalar yapılıncaya kadar çoğu hazır giyim size uyacaktır. Bu tür vücutta bel ortalama bir erkeğin gövdesindeki en dar noktadır. Göğüs kafesi gövdenin en geniş kısımları olan köprücük kemiğine ve omuzlara kadar sürekli olarak genişler. Trapezoid vücut şekline sahip erkekler için giyime gelince, atletik vücut şeklinizi ince ve bedene oturan kıyafetlerle sergilemelisiniz. Spordan ilham alan modern görünümün avantajlarından yararlanmalısınız. Hem ortalama yapıda hem de ortalama boydaysanız kalabalığa karışma tehlikesiyle karşı karşıya olabilirsiniz. Kıyafetinizde her zaman birkaç farklı ayrıntı bulundurmaya çalışın. Ceketin göğüs cebindeki renkli cep mendili bile çok işe yarar. İyi bir saat ve ayakkabı da benzer etki yaratır. Bol pantolonlardan kaçının. Bedeninize tam oturan bir marka bulun veya pantolonunuzu diktirin. Biçimsel olarak çoğu renk ve desen yapınızla gayet iyi çalışır. Manşetler ve pililer kişisel zevkinize bağlıdır. Gömleklere gelince dikey şeritler sizi biraz daha uzun gösterecektir. Kareli ve ekoseler yatay hacim kazandırır. Bu nedenle boyunuza göre hangisine ihtiyacınız olduğunu seçin. Ceketlerde bir blazer veya takım elbise ceketi belinizi incelterek karnınızın daha ince ve omuzlarınızın daha geniş görünmesini sağlayacaktır. Maksimum etki için belden tek düğmeyle iliklenen ceketler giyin. Kravatlar normal uzunluğunda, uç kısmı kemer tokanızın hemen ucunda ve normal genişliğinde olmalıdır. Kısa, ince, kalın veya tuhaf büyüklükteki kravatlar gövdenizin kesinlikle dengesini bozar. Trapezoid vücut tipine sahip erkekler peki nelerden kaçınmalı? Bunlara göz atalım şimdi. Mükemmel bir şekilde tasarlanmış bir takım, vücudunuza tam olarak uymayan diğer kıyafetlerle eşleştirilirse kolayca bozulur. Vücudunuza tam uymayan kıyafetlerden kaçının. Büyük kazaklar, bol sarkık kıyafetler ve çok yumuşak kumaşlardan uzak durun. Gelelim başka bir konuya. Vücut tipinizi bilmek neden önemli? Vücut şeklinizin nüanslarını keşfetmek yalnızca bir moda ipucu değildir. Kişisel tarzınızı sergilemek için oyunun kurallarını değiştiren bir şeydir. Vücut tipinizi anlamak, benzersiz özelliklerinizi vurgulayan bir gardırop oluşturmanıza olanak tanır ve bireyselliğinizi güvenle kucaklamanızı sağlar. Her şeyden önce vücut tipinizi tanımak, vücut ölçülerinize uygun giyim tarzlarınızı seçmenize yardımcıdır. İster ters üçgen, oval veya dikdörtgen olun, vücudunuzun hatlarını anlamak sizi genel silüetinizi dengeleyen kıyafetlere doğru yönlendirir. Gardırobunuzu vücut tipinize göre uyarlamak sadece iyi görünmenizi değil, aynı zamanda giydiğiniz kıyafette kendinizi daha rahat ve güvende hissetmenizi de sağlar. Özetle vücut tarzınızın farkında olarak kişiliğinizle uyumlu ve özgüveninizi artıran bir gardırop oluşturabilirsiniz. Önemli olan toplumsal standartlara uymak değil, kendinizi güçlü ve şık hissetmenizi sağlayacak kıyafetlerle bedeninizi kucaklamaktır. Vücut tipinize göre giyinmek, moda trendlerinin ötesine geçen bir kendini ifade etme biçimidir. Temelde vücut tipinize göre giyinmek, moda trendlerinin ötesine geçen bir kendini ifade etme biçimidir. Vücudunuzun benzersizliğini kucaklamak ve tarzınızı özgün benliğinizle örtüşecek şekilde güvenle sergilemekle ilgilidir. Özetle vücut şeklinizi tanımak çok önemli. Peki siz vücut şeklinizi tanıyor musunuz? Üçgen mi, ters üçgen mi, dikdörtgen mi, oval mi, trapezoid mi?
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Stilinizi güçlendirmek için diğer videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, Accessland'de kalın.